Evet, bugün Geyve halkına 23 Nisan ile ilgili sorular soracağız. Bakalım neler biliyoruz. Hadi gidelim.
Abicim 23 Nisan önemi nedir?
23 Nisan çocuklara armağan edilen bir bayramdır.
Çok teşekkür ederim. Peki 23 Nisan'da Ankara'da bir kurum açılıyor. 1920 yılında. Ulus'ta.
Meclis açılışı.
Bravo. Çok teşekkür ederim. Evet. Tebrik ederim.
23 Nisan'da bir kurum açılıyor.
Birinci meclis açılıyor.
Evet. Ee, ilkokul öğretmeninizin ismini hatırlıyor musunuz?
Zeka için.
23 Nisan önemi.
Atatürk çocuklara bir bayram hediye etmiş ama
Evet. 23 Nisan önemi nedir biliyor musunuz?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsunuz.
Çocukların bayramı.
Aa bildiniz abi tebrik ederim.
Al şimdi git kola orada.
Çekti mi parayı? Kola al gel bak. Başka bir şey alma. Abi e, 23 Nisan'ın önemini biliyor musunuz?
Bizim 23 Nisan'lık halimiz mi kaldı kardeşim? Ne 23 Nisan hakkımız kaldı, ne şu kaldı ne bu bayram hakkımız bir şey kalmadı.
Bayram oldu mu?
O unutuldu kardeşim. Neyin neyine, ne bayramlar ne sen bizim işimiz kalmadı ki. Biz hurdacılıkla karnımız doyan bir insanız.
Evet.
Fabrikada çalışmıyoruz, orada çalışmıyoruz, burada çalışmıyoruz. Yani bir şey gideceğiz de çalışacağız da karnımız doyacak. Çöp temizleyeceğiz, çoluk çocuğun kayı bunu da kaldırıyorsun sen.
Sizin çocuklarınız mı var?
Evet, bu ikisi
Şimdi çocuklara kola almış bir baba. Mesela çok güzel görüntü çekebilirsin. Bak çocuklar nasıl mutlu. Bir kola bile mutlu ediyor çocukları.
Evet.
Geri kalan bir şey alamayız.
Gençler e, 23 Nisan hakkında görüşlerinizi merak ediyorum. E, biliyorsun- Evet.
Çok sevinçliyiz abi. Çok güzel bir şey 23 Nisan. Bizim yani bayramımız.
Evet.
Çok
Kola peki babanız kola aldı.
Evet.
E, mutluluğunuz yüzünüzden okunuyor.
Evet.
Çok, çok mu seviyorsunuz kolayı?
Evet.
Aa, sarısı mı siyahı mı?
Siyah.
Siyah kola.
23 Nisan'ın önemini biliyor musunuz?
23 Nisan 1920'de kuruldu, ilan edildi yani. Ankara'da. Ee, çocuk bayramı.
Siz öğretmeniniz?
Recai Yıldırım rahmetli oldu.
Numaranızı hatırlıyor musunuz?
333.
Teşekkürler.
23 Nisan önemi nedir?
23 Nisan önemi çocuk bayramıdır.
Evet. Ee, ilkokulda ezberlediğiniz bir şiir var mı 23 Nisan'la ilgili?
Ya şiir öğrenmedim daha. Ama öğrenmeye savaşacağım.
Ee, İlkokul öğretmeninizin ismini hatırlıyor musunuz?
Yani Ali'ydi ama soy ismini bilmiyorum tam olarak şu an.
Hmm. İlkokul numaranızı hatırlıyor musunuz?
Evet 9B.
23 Nisan'da ülkeye ne mesaj vermek istersiniz?
Sabır diliyorum herkese. Biraz daha sabretsinler düzeleceğiz inşallah. Evet.
Çocuğumuza balonu veriyorum. Devlet büyüklerimize buradan sesleniyorum. Lütfen çocuklarımıza sahip çıkalım. Çocuklarımızı okutalım. Herkes çocuğuna sahip çıksın. Sağ olun, var olun.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Kolay gelsin. 23 Nisan'ın önemini biliyor musunuz?
Önemli. 23 Nisan de çocuk esiri çocuk bayramı.
Çocuk bayramı. Evet. Ee, 23 Nisan'da bir kurum açılıyor. Biliyor musunuz ismini?
Türk bilmiyorum unuttum ya onları.
Abi bence hatırlarsın. Ankara'da Ulus'ta bir kurum açılıyor.
Aa, o, o. Çocuk esiri mil, mil,
Türkiye Büyük
Büyük Millet Millet Meclisi ha, meclisi.
Meclisi açılıyor. Birinci meclis açılıyor.
Daha ben bilmiyorum onu.
Bravo.
İlkokul öğretmeninizin ismini hatırlıyor musunuz?
Evet hatırlıyorum.
İsmi ne?
Remzi Cesur.
Numaranızı hatırlıyor musunuz?
4.
Ezberlediğiniz bir şiiri hatırlıyor musunuz?
Bayrak.
Okur musunuz?
Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü. Kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü. Işık ışık dalga dalga bağırıyorum. Senin altında doğdum, senin altında öleceğim. Sana benim gözüme bakmayanın e, yuvasını bozacak, uçan kuşun yuvasını bozacağım. Sana benim gözüme bakmayanın ve insanın mezarını kazacağım. Dalgalandığın yerden ne gölge, ne keder, ne korku, ne keder. Gölgenler bana değer, bana da. Sabah olmasın, güneş, güneş, güneş doğmasın ne çıkar? Yurda ay yıldızlı gö- gölgesi yeter.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
23 Nisan'ın önemi nedir?
Ee, 23 Nisan genelde çocuklar için yapılmıştır. Hani Atatürk Bey çocuklar için yapmış. Bayram sonuçta çocuk bayramı. Öyle yani 23 Nisan.
Ee, bir söz hatırlıyor musun ya da şiir? Özlü bir söz.
Hatırlıyorum. 23 Nisan kutlu olsun. Neşemizle hep beraber. Bu arada Meydan Park'a falan da beklerim. Hepinizi. Orada da kutlayabiliriz.
Bir şiir hatırlıyor musun?
Şiir olarak yok sadece şey bir tane şiir vardı. Atam Dolmabahçe'de gözlerim kapadı bütün dünya ağladı. Doktor doktor.
İlkokul öğretmenin ismini hatırlıyor musun?
Ee, hatırlıyorum hiç unutmadım. Mustafa Yıldırım.
Numaranı hatırlıyor musun?
214.
Buradan dünya çocuklarına ne söylemek istersin?
Neşe ve mutluluklar dilerim ne diyeyim.
Şiirini okuyabilirsiniz.
23 Nisan nasıl sevinmez insan? Bugün 23 Nisan bak süslenmiş dört bir yan yaşasın 23 Nisan. Millet Meclisi kurduk düşmanı yurttan kovduk hürriyete kavuştuk yaşasın 23 Nisan. Nisan, egemenlik ulusu, sen bir Türk oğlusun, yurdumuzu korursun. Yaşasın 23 Nisan. Bugün gençlik günüdür, Türklerin düğünüdür, milletimin ünüdür. Yaşasın 23 Nisan.
23 Nisan'ın önemini biliyor musunuz?
Ben, biz onları biliyoruz. Biz ilkokulu zor bitirdik, o bizim onlar aklımıza almaz.
Anladım.
Peki şey bilir mi?
Ben de ilkokul mezunuyum.
Tamam anladım.
Biliyor musunuz?
Şimdiki o zaman bizde şey yok böyle üniversite bilmem ortaokul yoktu.
Bizim zamanımızda. Ben de ilkokul
Beş tane çıkan vali oluyordu o zaman.
Hmm,
Biz işe bile zor girdik emekli olduk hocam.
anladım. Peki e, ilkokul öğretmeninizin ismini hatırlıyor musunuz?
Hatırlıyorum bir tanesini biliyorum.
Evet.
Gözüktü ya. Görmüyor musun yine de?
Düzçü'de Sabahattin Kaynar diye bir öğretmenim vardı.
Ya.
Allah razı olsun.
Peki numaranızı?
Hangi numara?
İlkokul numaranızı.
29.
Siz hatırlıyor musunuz?
Sen
Kızım ben dedem görmeyeyim ben seni. Ben donur seni.
<laughs> Tamam sorun değil, sorun değil.
Ne diyor, ne diyor bu?
Dayıcım. 23 Nisan'da ne olmuş?
He.
Onu soruyor.
Nisan'da bir şey olmuş. Bir bayram olmuş.
Sen biliyor musun?
Ben, ben okula gitmedim yavrum tamam mı?
Hı.
Ben okula gitmedim de 23 Nisan Cumhuriyet Bayramı değil mi?
Pekala.
Yok.
Yaklaş, yaklaşın dayıcı. Tebrik ederim çocuk bayramı.
Ç- Çocuk bayramı değil ya. Bu ne, ne bayram değil adı ne?
Çocuk bayramı işte.
23 Nisan çocuk bayramı.
He he.
Atatürk dünya çocuklarına armağan etmiş.
Ya etti işte tamam ben, ben, ben pek bilemeyim ya. Ben okula gitmedik tamam mı? Ben okula gitmedim yavrum da.
Evet sağlık olsun doğru.
Bunun zamanında hiç yokmuştu.
Çocuklara har- armağan etmiş bu 23 Nisan ama.
Evet.
Hı hı.
Bir de 23 Nisan'da bir de sütlü sivri diye bir şey var. Meyveleri yıka. Gre yapar o zaman.
Gıra yapa bu gıralara.
Anladın mı? Siz, sen nerelisin sen?
Elazığ. Elazığlıyım.
Elazığ o bu da mı?
He.
Bunlar da mı Elazığ?
Biz buralıyız.
Öğrenciler Geyveli.
Sakaryalı mısın?
Aynen öyle.
Sen burada mı öğretmensin hocam?
Evet.
Hangi okul?
Ben de
Geyve Anadolu Lisesi.
Anadolu'dan geliyorum.
Ha, Anadolu Lisesi.
Telefon çalıyor telefonu. Bak acaba diyorum.
Abicim siz biliyor musunuz? 23 Ah, gerçi cevabı söyledik duydunuz.
Efendim?
He.
İlkokul öğretmeninizin adını hatırlıyor musunuz?
Alo.
Erdoğan.
Erdoğan.
He Adem.
Okul numaranız ne abi?
İyiyim yavrum ben ne yapayım?
10 10.
10.
10 numara.
Aa, var mı ilk, ilkokul yıllarınızda ezberlediğiniz bir şiir?
Ben gelmedim ben köye gelemeyim Adem. Demin pompacıyı aradım.
Yok mu?
Ben, yok.
Hiç okumadınız.
Adem yok yorum- yorumda yok dedi.
Böyle sahneye çıkıp okudunuz.
Yok, Kaçırdık hocam.
Yok. Pekala çok Aa, çok teşekkür ederim.
Öyle mi?
Hayır çok teşekkür ederim katıldığınız için. Eyvallah. Sağ olun.
Yavrum.
23 Nisan önemi çocuk bayramı olması bizim bizim için iyi bir şey.
Evet. Evet tebrik ederim. Evet.
Yani dünyada tek.
Siz hatırlıyor musunuz? İlkokul numaranız.
Hatırlıyorum.
musun sen?
Hatırlıyorum. 28.
28. İlkokul öğretmeninizin adı neydi?
Rahmetli oldu. Zeki soyadını unuttu.
23 Nisan'ın önemini biliyor musunuz?
Çocukların günü.
23 Nisan'da bir kurum açılıyor. Biliyor musunuz?
Türkiye Büyük Millet Meclisi.
23 Nisan'ın önemi nedir?
23 Nisan'ın önemi Atatürk 23 Nisan'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açtı ve bunu Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı olarak çocuklara armağan etti.
23 Nisan'la ilgili ezberlediğin herhangi bir şiiri hatırlıyor musun?
Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin sonu.
Işık ışık dalga dalga bayrağım, senin destanını okur, senin destanını yazarım.